Arkadaşlar merhaba, iyi akşamlar diliyorum herkese. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır hayatınızda. Hadi bakalım, bugünkü açılımımızın konusu aklımızdaki kişi, kalbinizdeki kişi sizin için ne düşünüyor? Güncel enerjilerde duygu ve düşünceleri nelerdir diye başlayalım. Şimdi enerjiler değişiyor. 21 Mart'ta arkadaşlar hafta sonu bir ekinoks başlıyor. Artık bizim için yeni bir dönem başlıyor diyelim. Bahar ayları geliyor. Enerjiler artık frekans olarak yükselişe geçiyor. Değişim ve dönüşüm enerjisini tetikliyor yine bu dönem astrolojik olarak. Çok da güzel bilgiler var. Ekinoks yazılarını okuyun arkadaşlar. Böyle çok güzel, hani astrologların çok güzel yazıları var. Onları da okuyabilirsiniz. Hatta bugün ben açılımın sonunda da kendi işte astrolojik olarak eğitim aldığım okulun, biliyorsunuz Sevilay Hanım'ı, Sevilay Hoca'yı, onun bir yazısından aslında iki cümle paylaşacağım. Çok güzel. Açılımın sonunda onu size okumak istiyorum. Kısa iki bir cümle. Çok güzel. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Siz de böyle ekinoks yazılarını okuyun enerjilerle ilgili. İnşallah artık bu üstümüzden ölü toprağının atacağımız bir dönem başlar hepimiz için diyelim. Çünkü yeni bir dönem, bahar enerjisi artık böyle hani doğada yeşillenir, çiçeklenir ya. Umarım enerjiler de böyle hepimiz için yenilenir. Kolektif adına niyetleniyorum. Zamansız zamanı arkadaşlar diyeceğim yine de. Hadi bakalım. Bu bir genel açılım tabii ki. Buradan duyacağınız bir kelimeyi ya da bir cümleyi alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. En doğru bilgileri ilahi sistemden umarım ben de sizler için alırım. Bugün kartlar bize ne söyleyecekler bakalım beraber. <clears throat> Bugün böyle üstten üstten almak istiyorum kartları. Şöyle de koyalım önümüze. Karıştırdık hep beraber, gördünüz. Başlayalım bakalım. Aklımızdaki, kalbimizdeki kişiyle ilgili bizim hakkımızda ne düşünüyor? Duygu düşünceleri, zihninde neler var? Açalım bakalım. Başlayalım arkadaşlar. Şöyle aça aça gideceğim ben. Bir şeyler arkadaşlar kaldıramıyor kişi. Karşınızdaki, aklınızdaki kişi hayatıyla ilgili bazı konuları kaldıramadığı, biraz böyle önünü göremediği bir dönem geçiriyor. Yani bu kendi aile hayatıyla da ilgili olabilir arkadaşlar. Hayatında mı duygu ve düşüncelerle ilgili bir çatışma var. Kişinin hayatında bir çatışma, duygu ve düşünceler arasında kaldığı bir dönem geçiriyor diyebilirim arkadaşlar. Bu aynı zamanda geçmişte belki sizin aranızda ya da bir başka enerjinin arasında kalmış olabilir. Ya da mesela ailesiyle sizin hayatınız aranızda ya da iş hayatıyla belki sizin hayatınızda aranızda kalmış olabilir. Ama bir şeylerden o kadar yorgun ki karşı taraf çok yorgun bir enerjide. Umarım bu ekinoks ona da iyi gelir. Yani çok yorgun enerjide olan biri var aklınızdaki kişi.
Önünü göremediği, nasıl ilerleyeceğini bilemediği de bir dönem geçiriyor diyebilirim arkadaşlar. Yani zihinsel olarak çok yorgun. O biraz da böyle fiziğine de yansımış olabilir. Hani bu dönem biraz böyle içine kapanmış, belki iletişim de yoksa aranızda, hani siz ne yapıyor diye merak ediyorsanız biraz kendi içine kapandığı, önünü göremediği bir dönem geçiriyor ama içsel bir çatışma var. Yani duygu ve düşünceler arasında kalmış olabilir. Hayatındaki, çevresindeki insanlarla da içsel olarak bir çatışması devam edebilir. Yani dışarıdan belki her şey yolunda gibi görünüyor olabilir arkadaşlar. Evet, çünkü kupa onlusu var. Sanki evet etraf bir tamamlanma enerjisi, her şey güllük gülistanlık, olumlu. Ama içsel olarak çatışma, önünü görememe var aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin zihninde arkadaşlar. Aslında Katina ile beraber yorumlayalım. Evet, uzun süredir arkadaşlar sabrediyor bir şeylere. Yani uzun süredir bir şeyleri, hayatıyla ilgili bir şeyleri dengelemeye getirdiği, dengelemeye çalıştığı bir dönem geçiriyor olabilir. Ama çok da büyük bir sabır çalıştırıyor. Yani belki sizinle iletişim kurmuyorsa ya da bu dönemde ayrıysanız kişi kendi kendine böyle sabretmeye çalıştığı, tekamül etmeye çalıştığı, bir şeylerin yeni yeni farkına varmaya çalıştığı bir dönem geçiriyor arkadaşlar. Ama içsel çatışması ne diye soracak olursanız da içsel çatışması bu sizinle ilgili bir durumda sizin ona yaptığınız bir iyilik olabilir, bir hoşgörülü davranış olabilir ya da sizin ona karşı yaptığınız tüm fedakarlıklar olabilir. Bunun içinden çıkamıyor. Yani belki bakın kesip gitmiş, arkasını dönmüş, çok net bir şeyler aranızda belki bitmiş olabilir. Burada bir hani çatışma ya da böyle bir münakaşa geçirip yani bir kavga ya da bir sürtüşme yaşamış olabilirsiniz ama karşı taraf, aklınızdaki kişi çok net bir şeyleri bitirmiş, kesmiş ama şimdi de çatışıyor. Yani kendi mutluluğunun önüne aslında kendi kendini kesmiş. Yani mutluluğa giden belki bir ilişkiniz vardı ya da daha hani level olarak atlamak üzereydiniz işte. Belki aileler duymuştu, duyacaktı ya da artık söz, nişan, evlilik gibi böyle bir konu olabilir aranızda. Ama aklınızdaki kişi kendi topuğuna <laughs> sıkmış diyebilirim burada arkadaşlar sizin için de. Yani bir çatışma yaşanmış, aranızda bir fikir ayrılığına düşmüş olabilirsiniz ama keskin olarak o sizi bitirmiş olabilir. Belki sizin onun bir yaptığı davranıştan siz de onu bitirmiş olabilirsiniz ama aniden bir bitiş olmuş olabilir aranızda. Ama şu an neyle çatışıyor derseniz bu bitişin ya da bu bitişten sonraki belki size karşı tutumu ya da söylediği bir söz, bir cümleden ötürü arkadaşlar ne kadar onun aslında ona değer verdiğiniz, onun için birçok şeyi yaptığınızı, yani o kadar fedakarlık yapmışsınız, o zamanlar görememiş, önünü göremediği çünkü bir dönem geçirmiş, çok da sabretmiş, siz belki sabrettiniz ama karşı taraf şimdi sabır enerjisine geçmiş arkadaşlar. Bir şeyleri hani ağırdan alıyor, bir beklemeye almış, biraz sabrediyor ama bu kart bana der ki sabrın sonu mutlaka selamettir. Evet, biraz zaman alabilir ama konular tekrardan toparlanmaya başlamış karşı taraf için.
Çünkü kendi içsel çatışması, farkındalığı sizinle ilgili yeni yeni oluşmaya başlamış diyebilirim. Yani buradaki farkındalık enerjisi, siz o tarafa çok verici olduysanız arkadaşlar şu an hani onun eksikliğini de demek ki duymaya başladı da bir dönem geçiriyor. Oshozen'den de alacağım. Ay evet. Ama bakın bu kişi sanki arkadaşlar böyle eli ayağı bağlı gibi, yani eli kolu bağlı gibi de diyebilirim. Bakın burada bir kapı var, zincirle arkasına bağlanmış gibi. Kişinin size gelmesine engel olan ya da engel teşkil eden bir durum olabilir aranızda. Yani şimdi herkesin senaryosu farklı. O yüzden şimdi siz benim ne demek istediğimi anlarsınız. Yani engel teşkil eden durum ya da kişiler olabilir hayatınızda ya da onun hayatında. Çünkü bakın bir kapı var ama o kapıdan dışarıya çıkamıyor. Çünkü burada zincirlenmiş kişi. Yani hani bir zorla tutuluyor gibi olur ya. Hani bir şeyler için bakın buradan dışarı bakıyor, enerji olarak bakıyor ama dışa hayatı bakıyor ama içsel olarak hani o kapıdan çıkamıyor. Yani çünkü bu ne demek? Bu kart ne demek? Bir bağımlılık çalıştırıyor. Yani bu maddi manevi olarak konforu bozmak istemediği için bu kapının anca böyle zincirli tarafından bakar. Çünkü bu kapının dışına çıkamamış. Zaten bence ayrılık sebebiniz de bu sebepten yaşanmış olabilir. Yani siz ondan belki bir ileri bir adım beklediniz. Ama o kendini bu konfor alanına sıkışmışlıkta hani rahat edeceğini düşünüyor. Ama inanılmaz bakın dışarıya da karşı bir özlem geliştiriyor. Yani bir baskı var kişinin üzerinde diyebilirim. Şimdi ama herkesin senaryosu farklı ya. Yani baskı ailesel olabilir. Hayatında üçüncü bir kişi varsa, yani ilişkinizde üçüncü bir kişi varsa onun baskıladığı bir dönemden geçiyor olabilir kişi. Ya da kendi kendine manevi olarak duygularını bastırmaya çalışıyor olabilir. Belki mantığını kabul etmiyordur. O yüzden de böyle bir içsel olarak belki kendini bir hapiste ya da bir kafeste hissediyor olabilir kişi. Ama bakın dışlanan bir enerjide. Yani o kendi kendini oraya hapsetmiş, eli kolunu bağlamış. Çünkü konfor alanından çıkmak da zor gelmiş diyebilirim arkadaşlar. Peki kalbinde, duygularında ne var? Oo, kalbinde özlem var. Evet, çok güzel. Kalbinde özlem var. Siz bu dönemde beni dinleyen taraf dişilse, aklınızdaki kişi erilse arkadaşlar. Karşı taraf sizi çok özlemiş ama sizin ayakta bu kadar net, bu kadar nasıl diyeyim, güçlü durmanıza da biraz hani şaşırmış da diyebilirim. Sizinle ilgili bilgi alabileceği ya arkadaşlarınız var ya da sizi kişi sosyal medyadan takip ediyor olabilir. Hani sizin durumunuzu, işte mutlu musunuz, mutsuz musunuz, hayatınızda neler var, neler dönüyor gibi. Yani hayatınızla ilgili bir merak içerisinde diyebilirim. Ama siz böyle o kadar güçlü duruyorsunuz ki belki bu ayrılık döneminde de çok güçlenmişsiniz ya da biraz böyle kendinize gelmişsiniz, bir silkelenmişsiniz gibi. Kendi kendinize zaten hayatınızda belirli bir mevki sahibi olabilirsiniz. Maddi ya da manevi kaynaklarınızla ilgili şanslı bir döneme de giriş yapmış olabilirsiniz aslında beni dinleyen taraf.
Kendiniz sizden bakın yine geçenki açılımda da aynı çıktı. Bu dönemde bu dışarıda kaldığı enerji yüzünden, yani kendini dışarıda kalmış biri olarak görüyor olabilir bu kişi. Çünkü kendi kendini hapsetmiş oraya. Bir baskılandığı ya da diyorum ya bu kendi kendine bu baskılanmasına izin veriyordur ya da kişinin çevresel faktörlerle ilgili baskı içinde olduğu bir dönem yaşıyor olabilir ama bu geçici bir dönemdir arkadaşlar. Yani kimse kimseyi bir yere zorla böyle hapsedemez ya da kimse kimseyi bir yere bir yerde tutamaz ya da hani bu kim olursa, hani aile olsun, çevresel faktörler olsun, kişiler olsun ama bu kişi biraz korkan bir enerjide diyeceğim. Konfor alanından çıkmak herkesin harcı değildir zaten. Konfor alanını kaybetmek özellikle hani eriller için konfor alanını terk etmek çok daha zor diyebilirim. Kadersel olarak ama arkadaşlar kalbinde her şey sanki diyor ki ha, benim kaderimde varsa zaten biz bunu yaşayacağız. Yani biz bunu tekrardan bir araya geleceğiz. Yani biz birbirimizin kaderiysek biz zaten bir şekilde evet bir araya geleceğiz. Ama şu an birbirimizden yoksun olduğumuz, birbirimizden eksik olduğumuz bir dönem geçiriyoruz. Sen ama bir şeyleri toparlamışsın diye düşünüyor karşıdaki kişi. Evet, senin hayatın artık bir şeyler yerine oturmuş, işte maddi manevi zaten güçlüsün diyor. Ama ben bu dönemde seni duygusal anlamda kalpsel olarak o kadar özledim ki diyor. Canım artık hem fiziki hem de yani psikolojik olarak da yani çok canı yanan bir karşı taraf var arkadaşlar. Siz onun ne yaptığını merak ediyorsanız hiç merak <laughs> etmeyin. Onun canı yanmaya başlamış. Bunu ilkten farkına varmamış olabilir. Hani bu ilkten arkaya dönüp gitmek kolay gelmiş olabilir. Daha işte diyorum ya, zaten hep kolayı seçer genelde insanlar. Çünkü zoru seçmek herkesin de harcı değildir. O yüzden ama can acısı var. Çünkü özlemle ilgili artık böyle içsel olarak kalbinde bir çekişme yaşanıyor diyebilirim. Evet, mantığı belki bu durumu ne kadar kabul etmek istemese de arkadaşlar inanılmaz olarak da hani fiziki olarak bile canı acıyor gibi hissediyor diyeyim. Karşı tarafın enerjisinde böyle çıkıyor. Çok güzel çıktı aslında. Peki aklınızdaki kişi tam olarak sizin hakkınızda ne düşünüyor diyelim. Evet. Yani sizin artık sanki hayatınızla ilgili bazı konuları dengeye getirdiğinizi düşünüyor ve hayatınızla ilgili sanki böyle yeni yollara çıkmaya hazırlandığınızı düşünüyor diyeceğim. Dedim ya, siz zaten kendi ayaklarınız üzerine duransanız eğer beni dinleyen taraf hani her şey hayat, belki bu ayrılık evet sizi manevi olarak çok üzmüş yormuş olabilir ama tekrar siz artık ayaklanmış olabilirsiniz. Tekrar yeni bir yola çıkmış olabilirsiniz. Çünkü bir şeyler hayatınızda dengelemişsiniz. Kişi de arkadaşlar bununla ilgili aslında içi içini yediği de böyle merak çalıştırdığı, kıskançlık çalıştırdığı bir dönem geçiriyor.
diyebilirim. Biraz kendi bu dönemde sizin böyle sanki çok işe güce adadığınızı düşünüyor olabilir. Çok fazla çalıştığınızı görüyor ya da duyuyor olabilir diyeyim. Ama maddesel olarak da hani bir konfor alanında olduğunuzu düşünüyor diyeyim. Ama hani bu ilişkiye ne yapabilirim, senin için ne yapabilirim diye sorduğunuzda da ben bu ilişki için aslında çabalarım ama biliyorum ki gelip bir özür dilemem gerekiyor diyor. Evet, yani kişi gelip arkadaşlar sizden bir özür dilemesi, bir uğraşması, bir çabalaması gerekiyor. Çünkü dedim ya, burada arkasını dönen oysa ya da size artık ne yaptıysa siz ona arkanızı döndüyseniz şu dönem tekrar bakın tamamlanmayla, birleşmeyle, barışmayla ilgili artık dengeye gelmekle ilgili, ilişkiyi dengeye getirmekle ilgili içi içini yiyor. Yani sen bu kapıyı bana nasıl açacaksın tekrar? Ben biliyorum özür dilemem gerekiyor ama benim de bunu kabule geçmem biraz zor diyor. Hani kişi arkadaşlar işte burada demek ki biraz ego da çalıştırıyor olabilir. Bakalım, evet. An be an kartı çıktı. Yani şu anda tam da demek ki şu anda şu <laughs> dönemde böyle düşünüyor. Evet, ilişkinin bir dengeye gelmesi gerekiyor. Biliyorum ben bu ilişki için uğraşıp çabalamam gerektiğini. Evet, bir özür dilemem gerekiyor ama bu da benim sanki egoma da çok yakışmıyor. Yani bana da çok uyan bir hareket değil. Hani sen sanki sen kendin mi dengeye gelsen de acaba biz orta yolu bulsak diye düşünüyor diyeceğim arkadaşlar. Karşı taraf için böyle bir enerjide. Peki. Bana çok sorulan, açılımda sorulan bir soru olacak. İletişim olarak tekrar iletişim, haberleşme olacak mı? Eğer iletişim yoksa aranızda. Evet. Ay o kadar ama pasif bir enerjide ki karşı taraf. Yani hayatıyla ilgili mutsuz olduğu, huzursuz olduğu, biraz da böyle içine çekildiği bir dönem geçiriyor. Ben bütün kartları da açayım. Evet. Çünkü ben bir ikilemdeyim, bir kararsızlıktayım diyor. Ben bu iletişim konusunda evet, ben senin çünkü kalbini kırdığımı biliyorum. Geldiğimde de sen benim kalbimi kırarsın diye ben korkuyorum. Bu yüzden de aslında içten içe hem üzülüyorum. Çünkü sen bana sinirlisin, bunu biliyorum diyor. Ama ben mantıklı bir adamım. Hani hep mantığımla çalışırım. Hani bir şeyleri de hani adımlarımı da hep mantıklı atarım. O yüzden de böyle acelem yok, biraz bekliyorum diyor arkadaşlar. Bakın burada bir dörtlü zaman var. 4 gün, 4 hafta, 4 ay olabilir. 4. ay olabilir. Bakın Nisan ayı zaten ne kadar kaldı. Ama diyor ki ben bu adımı sana direkt net atamam. Çünkü ben senin kalbini kırıp gittim zaten. Seni üzdüm ya da seni kızdırdım yaptığım hareketlerle. Ben yeni yola çıkmaya çünkü korkuyorum. İkilem arasındayım. Evet, duygularım var sana karşı çok net ama bazı gerçeklerle yüzleşip o yola çıkmak beni çok korkuttu. Ama şu an olduğum yerde de hiç mutlu değilim. İnanılmaz içsel bir huzursuzluğum var. Ama diyor ki ben çünkü mantıkla çalıştıran bir kişiye karşınızdaki kişi. Ben böyle dolaylı yoldan gelirim geleceksem. Çünkü bir kurnazım diyor. Yani bak enerji olarak sizin etrafınızda dolaşıyor zaten bu kişi. Yani Nasıl diyeyim, iletişim kuramıyor olabilir, kurmamış olabilir. Ama arkadaşlar diyorum bakın sizden mutlaka haber alıyor bu kişi, çünkü enerji olarak bakın etrafınızda. Ama çok da biraz kurnaz, yani egodan dolayı hani direkt adım atmayacağı için böyle hani işte kulağı böyle tutacağını böyle uzatarak tutarlar ya, aynı onun gibi bir enerjide, biraz kurnaz, biraz kendi tarafını düşünen bir enerjide. Hani adımlar dolaylı yoldan gelebilir diyor iletişimsel anlamda bu kart. Çünkü direkt hani adım atmaktan korkuyorum. Bu sefer kalbini kırdığım için beni de üzersen diye diyor arkadaşlar. Oysa sen evet, çünkü burada nasıl diyelim? Hani bundan emin, yani bu durumdan emin. Çünkü kırıp gittiği için, bir şeyleri yıkıma uğrattığı için hani bu dönemde de aslında doğru diyor. Ama arkadaşlar beni dinleyen taraf da sanki karşı tarafı bir salı vermişsiniz gibi, bir enerjisi olarak bir bırakıvermişsiniz gibi, özgürleştirmişsiniz gibi kendinizi. Yani ben bugün bir hani bunu alıyorum dişil enerjiden de. Karşı taraf çünkü bir şeyler yapmış ama siz tekrar ayaklanmışsınız. Bakın o hala bir kapıların ardından böyle size doğru bakıyor. İşte böyle etraftan dolaşıp geliyor. Yani direkt gelmiyor da hani yine böyle bir dolaylı yoldan, dolamaçlı yoldan geliyor gibi enerjisel olarak. Çünkü kurnaz biri, kendi egosunu da düşürmeyeceği için hani sizi arada bir yoklayacak olabilir ya da böyle özür dilemek yerine hani size böyle daha farklı hani jestler yapacak olabilir de diyelim. Ama ben bugün dişil enerjide bilmiyorum, bu ekinokstan kaynaklanan, baharın enerjisinden kaynaklanan bir şeyde bilmiyorum. Yani böyle bir hissiyatım var. Dişil enerji sanki, özellikle dişil enerji diyeceğim, böyle karşı tarafı bir bırakıvermiş, bir salıvermiş. Yani artık akışına bırakmış. Hani ne olursa olsun yani ben özgürleştirdim kendimi. Hani kim ne yaparsa yapsın çok da benim artık hani burada umurumda değil gibi diyor. Çünkü zamanında çok ödün verdim diyor dişil enerji, bakar mısınız? Yani inanılmaz ödünler vermiş olabilirsiniz ama onun karşılığını almadığınız için de arkadaşlar artık siz de salmışsınız artık karşı taraf ne yapmış ne etmiş çok da ilgilenmiyor olabilirsiniz. Doğru bir enerjide bence doğru enerji çalıştırıyorsunuz diyebilirim arkadaşlar. Peki gelecek için kartlar açalım. Şimdi bunları bir toplayalım. Hadi. Toplayalım bakalım. Şunları da alalım gene. Gelecek için kartlar açalım. Gelecekte. Peki gelecekte aklımızdaki kişi bizim için ne yapmayı planlıyor diyelim. Geleceğim adım ama ağır ağır adımlarla geliyorum ben diyor. Biliyorum seni çünkü çok yaraladım ama lütfen biraz sabırlı olman gerekiyor. Hani ben maddi konularda belki hayatımda bir şey toparlayacağım. O zaman bir adım atacağım ama bu biraz ağır bir süreç olacak bizim için. Ama sen benim zaten hayatımın kadınısın. Evet ben seni yaraladım. Birçok konuda seni üzdüm, canını yaktım. Ama burada da diyor ki Arkadaşlar sabır. Yani Azize biraz sabır enerjisidir zaten. Hani biraz daha böyle sakinde kalıp gizlide, aslında duygularını gizlide yaşar. Hani konuşmak yerine dinlemeyi tercih eden bir enerjidir. Sizin biraz aslında onu dinlemenizi de istiyor olabilir bu dönemde. Yani biraz sabredip hani neden bunları yaptığını ya da neden bu şekilde konuların buraya geldiğini. Bakın evet, gelecekte ben adım atacağım. Burada karşı taraf bakın arkadaşlar bir su grubu var, bir de bir toprak grubu var. Toprak ne? Boğa, Başak, Oğlak. Kupa ne? Yengeç, akrep, bir de balık enerjisi. Karşılıklı olarak bu burçlar içinde olabilirsiniz arkadaşlar. Ama diyor ki sabredelim bir şeylere. Benim duygularım zaten çok net. Ben zaten <laughs> kupa kralıyım diyor. Yani ben duygu adamıyım diyor. Evet, maddi dünya da benim için önemli. O yüzden ağır geliyorum. Maddi olarak belki bazı şeyler işte dedim ya, bu konfor alanından çıkamama gibi bir durumu olmuş kişinin belki geçmişte ilişkisel anlamda arkadaşlar. O yüzden belki sizin ilişkiniz bir kopukluk yaşadı. Ağır geleceğim çünkü bu konuları toparlamam gerekiyor ama duygularımla ilgili herhangi bir şüphen olmasın diyor arkadaşlar. Karşınızdaki kişi, evet. Bakın yine bir dört, dörtlü bir zaman. Sen bana güven diyor. Ben seni yaraladım ama lütfen sabret. Biz beraber bir şeylere bak. Burada bir çapa kartı. Hani gemi nasıl limana değil mi? Çapayı bırakır. Yani orada demirler aslında. O kalıcı bir durumdur. Bu durum kalıcı olacak aramızda. Çünkü ben zaten bu yokluğunda ya da bu ayrılık döneminde inanılmaz tecrübeler ettim. Evet, vicdanen de hiç rahat değilim diyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Yani duygusal anlamda yastığa kafasını koyma demek ki vicdanı hiç rahat değil sizinle ilgili ya da size yaptıkları, söyledikleri, davranışlarıyla ilgili arkadaşlar. Ama sizden güven bekliyor. Ama beni dinleyen taraf da sanki hiç o tarafa güvenecek gibi değil diyeceğim. Bakalım. Evet. Değişmesi lazım. Aklınızdaki kişi, siz diyorsunuz ki değişmen lazım. Yani bu şekilde bu güvensizlik de zaten bizden hiçbir şey olmaz. Zaten sen herkes gibi olursun ondan sonra benim için diyor. Bakın burada bir sıradanlık çıkıyor. Evet. Bu güveni bana oluşturamadın ki. Çünkü senin bir değişmen gerekiyor. Çünkü sen bana herkes gibi davrandın ya da senin gibi hani etrafta çok var güvensiz insan istesek değil mi? Güveneceğimiz bir insan isteriz karşımızda. Kim olursa olsun, ister eril tarafı olsun, ister dişil tarafı olsun. Hani insanlar biraz söz senettir. Hani ağzından bir şey çıkınca değil mi? Onu yapmasını beklersiniz. Belki siz öylesinizdir. Karşı taraftan da öyle olduğunu düşünmüşsünüzdür arkadaşlar. Ama diyorsunuz ki zaten herkes böyle. Sen niye yani farklı olman lazım ki beni cezbedesin? O yüzden de diyorsunuz ki beni dinleyen taraf bir değişmen lazım. Bu şekilde olmaz. Peki gelecekte adım geldi. Peki bu ilişki sence nereye gider? Ortak gelecek kartları seçelim.
İşte bu kararsızlığımı yenersem diyor, biraz da kendimi toplanır, güçlenirsem, ego da yapmazsam, ondan sonra bir de şu aramızdaki engelli durumları, engel teşkil eden durumları ortadan bir kaldırırsam diyor arkadaşlar. Evet. Ay, ortak gelecek kartı. <laughs> Sizin için. Hadi bakayım, açtım. Alyans kartı. Demek ki ortak gelecekte. Alyans kartının üstüne güneş kartı çekerim. Yani öyle bir enerji çok güzel. Ortak gelecek kartlarında arkadaşlar. Evet, siz cana yakın samimiyetinizi, duruluğunuzu kaybetmeyin arkadaşlar. Özellikle dişil tarafı. Yani bunu eril için dinliyorsanız siz kendi bildiğinizi okumaktan vazgeçmeyin. Sabredin. Yine samimi olun duygularınızda, düşüncelerinizde, hareketlerinizde. Yani siz zaten belki hep böyle davrandınız ama karşı taraf bakın bir kararsızlık ya da ikilem arasında kaldığı bir dönem geçiriyor. İşte ben diyor bu dönem kararımı verip güçlenmem lazım. Çünkü sen benden daha güçlüsün zaten diyor. Ayaklarının üzerinde duruyorsun. Yani bu kadar belki ben seni yaraladım, canını yaktım ama sen benden daha güçlü, daha mutlu duruyorsun. O yüzden de belki işte bu aranızda duran bakın bir duvar var. Belki siz o duvarı ördünüz. Belki karşı taraf size bir duvar ördü. Ama burada da diyor ki bu duvarları, bu hayatımızda birbirimize gelmemize, kavuşmamıza sebep olan, yani bizi ayıran ya da işte kavuşamamamıza sebep olan enerjilerden bir kurtulmam lazım. Bu çevresel faktörler olabilir hayatınızda. Ama bakın siz diyor samimiyetinizle, cana yakınıza devam edin arkadaşlar. Beni dinleyen taraf zaten ortak bir birleşme, yani bu bir evliliğe giden ya da ilişkilerin hani bir level atlaması da olabilir. İlla evlilik demeyelim. Aynı çatı altında yaşama olabilir, söz olabilir, nişan olabilir, ailelerin duyması olabilir. Ama bu şifalanacak bir enerji. Demek ki bu ilişkinin şifalanmasına ihtiyaç var arkadaşlar. Bakalım, evet. Ama alıcı olun. Beni dinleyen taraf alıcı enerjisine geçmeniz lazım, verici değil. Artık bu zamana kadar bakın zaten vermişsiniz. Çok fazla ödün vermiş olabilirsiniz. Fedakarlık yapmış olabilirsiniz. Şimdi bu geçmiş kartlarına böyle çıkmıştı. Alıcı olmanız lazım. Artık bu dönemde demek ki alıcılığa geçmeniz lazım diyeceğim. Çok artık bu kartların üzerine kart çekmek istemiyorum. Güneş çünkü bütün aslında açılımı olumluya çevirdi. Yani bu kartları seçsem üst üste getiremezdim. Yani o kadar güzel çıktılar arkadaşlar. Çok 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 beğendim <laughs> diyeceğim kartları da. Ama bunu bir tane de böyle melek kartıyla kapatalım. Melek kartlarından da zaman istesek zaman verir mi bilmiyorum. Bazen zaman da çıkıyor ama bu kartlardan siz bir tane dilek dileyin ya da bir tane soru sorun bakalım bu ilişkiyle ilgili. Ama o kadar güzel çıktı ki ben sizin adınızı alıp kabul ediyorum. Tüm bekleyen arkadaşlar için karşı taraftan aylarca haber bekleyen hani arkadaşlar oluyor ama mutlaka arkadaşlar kişi sizin kaderinizse o size geri gelir. Yani onu kimse, hiçbir şey, hiçbir durum engel olamaz. Ama değilse de zaten siz bir şeyleri hayatla ilgili tecrübe etmiş olmanız gerekiyordur. O yüzden karşınıza çıkmıştır. Onun bir o görevini tamamlamış artık ilişkinin de Ya da sizden hani kopmasının sebebi de budur diye düşünmeniz lazım. Hadi bakalım sizler adına ben de bir tane kart çekeyim. Siz bir soru sorun. Şunu çekmek istedim ya. Bakayım şöyle. Evet. Ay romantik. Evet, romantik demek ki bir artık dönem başlıyor. Ay, İnşallah bu bahar ayları ilişkinizde romantik zamanların yaşanacağı bir zaman olsun. O zaman bir tane daha çekeyim. Evet. Biraz daha bilmediğiniz konularla ilgili bilgi sahibi olacaksınız. Demek ki karşı taraf arkadaşlar size bir şeyleri açıklayacak çok net. Ama çok yakın gelecekte diyor. Zaman ver dedim ya. Ay çok güzel çıktı. Yakın bir gelecekte. Romantik demek ki karşılıklı bir konuşma, görüşme yapacak olabilirsiniz. Bu bir telefon görüşmesi olabilir ya da işte karşılıklı görüşecek olabilirsiniz. Çok yakın zamanda ama kişiyle ilgili neyi merak ediyorsanız, ne duymak, ne bilmek istiyorsanız bununla ilgili arkadaşlar bilgi sahibi olacaksınız diyeceğim. Ben açılımın sonunda dedim ya size bir iki cümle okumak istiyorum. Bugün Sevilay Hoca'nın Ekinoks yazısını okumanızı da istiyorum. Çok güzel yazmış. <clears throat> Buradan okuyacağım, böyle yazmıştım, not almıştım buraya da. Gerçek güzellik hayattan korkarken bile duruşunu bozmamaktır. Kalbinizde duruşunuz sağlam olsun diyor. Beni dinleyenlere armağan <laughs> ediyorum ben de. O yazıyı da mutlaka okuyun. Çok güzel ekinoks yazıları var. Baharın başlangıcıyla ilgili. Ben size adınızı aldım, kabul ettim. Çok güzel çıktı enerjiler. İnşallah böyle olsun arkadaşlar. Kanalıma üye olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.